Herkese merhabalar. Bu videomuzda Wilcoxon işaretli sıralar testi bulgularını akademik çalışmalarımızda nasıl yazabileceğimizi anlatacağız. Sol tarafta iki farklı araştırma sorusunu cevaplamaya yönelik yaptığımız bir analizin bulgularını görüyoruz. Bunlardan birisi ön test ve son test puanlarının karşılaştırılmasına dayanıyor. Diğeri ise aynı katılımcıların iki farklı konudaki değerlendirmelerinin karşılaştırılmasına dayanıyor. Öncelikle birinci sayfada ilk araştırma sorumuza yönelik olarak bulgularımızı veriyoruz. İkinci sayfada ise, sonraki sayfada ise ikinci araştırma sorumuza yönelik bulguları veriyoruz. Öncelikle araştırma sorumuzu burada iki farklı şekilde ifade ettik. Ancak burada tek bir araştırma sorusu var. Bu araştırma sorusu şu: öğrencilerin ön test ve son test puanları arasında anlamlı farklılık var mıdır? Öğrencilere bir öğretim yöntemi uygulaması yaptık. Bunun öncesinde ön test puanları var. Bunun sonrasında son test puanları var. Bunların arasında anlamlı farklılık var mıdır? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. X yöntemiyle yapılan öğretim öğrencilerin başarılarını anlamlı olarak arttırmakta mıdır? Bu şekilde de ifade edebiliriz. Evet, Wilcoxon işaretli sıralar testini yaptık ve bunun bulgularının yazımına geçiyoruz.